Merhaba çocuklar. Bu dersimizde fonksiyonun tanım ve görüntü kümelerini işleyeceğiz. Örneğimiz şöyle. A ve B kümeleri verilmiş. A kümesinin elemanları 1, 2, 3. B kümesinin elemanları A, B, C, D. Yanda verilen f fonksiyonunun görüntü kümesini bulunuz diyor. Bir ekran görüntüsü alalım. Bir notumuz var. A kümesine tanım kümesi, B kümesine değer kümesi denir. A kümesindeki her elemanın B kümesinde eşlenmiş olduğu elemanların kümesine de görüntü kümesi denir. Ve FA ile gösterilir. FA daima B'nin alt kümesidir. Yani görüntü kümesi değer kümesinin alt kümesidir. Hemen bunu yazıyoruz ya da ekran görüntüsünü alıyoruz. Sorunun cevabına geçelim. Tanım kümemiz A kümesi, değer kümesi B kümemiz. 1 B'ye eşleşmiş, 3 de B'ye eşleşmiş. Dolayısıyla F1 B'ye eşit, F3 de B'ye eşit. 2 de C ile eşleştiğine göre o zaman F2 de C'ye eşittir. Şimdi değer kümesinin içinde A kümesinin elemanlarının görüntülerinden oluşan kümeye biz FA görüntü kümesi diyoruz ve görüntü kümemizin elemanları B ve C'dir. Dolayısıyla FA eşittir B virgül C olacaktır. Hemen not alalım. Sorumuz şöyle. A kümesi eksi 1, 0, 1. Bu küme veriliyor. F A'dan R'ye tanımlı f fonksiyonunun görüntüsü fx eşittir eksi x artı 2 şeklinde. Tanımımız bu. Fonksiyonun görüntü kümesini bulunuz diyor. Yani benden sırasıyla f-1'in değerini istiyor, f0'ın değerini istiyor, f1'in değerini istiyor. Bu bulduğumuz değerler de karşılığında FA'yı oluşturacak.
Bunları yazacağız. Şimdi x gördüğüm yere eksi 1 yazarsam eksi, x yerine de bir de eksi 1 yazıyorum. Artı 2. Eksi eksi artıya dönüştü. 1 artı 2 3. İlk elemanımız 3. İkinciye bakalım. 0 yazıyoruz şimdi buraya. Eksi, burada 0 var, artı 2. 0'ın eksilisi artılısı olmaz zaten. Cevap 2. İkinci elemanımız 2. 1 yazıyorum. Eksi, x yerine 1 yazdım. Artı 2. 1'den 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. O zaman diğer elemanımız da 1'miş. Yani FA'nın elemanları 3, 2, 1 ya da 1, 2, 3 şeklinde yazabiliriz. Hemen ekran görüntüsünü alıyoruz. İkinci örneğimizde A kümemiz eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 şeklinde veriliyor. F A'dan R'ye tanımlı fx fonksiyonumuz 2 eksi 3x kare. Bu fonksiyonun görüntü kümesindeki en büyük eleman kaçtır diye soruyor. Şimdi görüntü kümesini bulalım. Buradaki en büyük elemana ulaşacağız. Tabii görüntü kümesinin elemanlarını nasıl bulacağım? F eksi 2'yi bir bulacağım. F eksi 1'i bulacağım. F0'ı bulacağım. F1'i bulacağım. Ve F2'yi bulacağım. 5 tane eleman bulacağız. Bunlardan hangisi büyükse bizden istenen o olacak. Kuralımız ne? 2 eksi 3x kare. Yani x gördüğüm yere sırasıyla eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2 yazacağım. İlk önce eksi 2 yazalım. 2 eksi 3 çarpı eksi 2'nin karesi. 2 eksi 3 çarpı eksi 2'nin karesi 4. 2 eksi 3 çarpı 4 12. 2'den 12 çıktı. Eksi 10 kaldı. Bu birinci elemanımız. İkinci elemanımıza bakalım. 2 eksi 3 çarpı bu sefer eksi 1'in karesi. 2 eksi 3 çarpı eksi 1'in karesi artı 1. 3 çarpı 1 3. O zaman 2 eksi 3. Bu da eksi 1. Evet, bu biraz daha büyüdü. Bakın eksi 10'dan ne oldu? Eksi 1'e arttı değerimiz. Diğerimiz 0. 2 eksi 3 çarpı x gördüğüm yere 0 yazdım. 0'ın karesini alıyorum. 0'ın karesi zaten 0. Yani 2 eksi 3 çarpı 0. Peki 3 ile 0'ın çarpımı 0 olacağından 2 eksi 0. 2'den de 0 çıkınca 2 kalacak. Evet, bakın bu da büyüdü. Hala şu an en büyük değer şu ana kadar bu. 2 oldu şu an. Yine devam edelim. 1 alalım. 2 eksi 3 bu sefer 1'in karesi.
2 eksi 3 çarpı 1'in karesi 1. 2 eksi 3 kere 1 3. 2'den 3 çıktı. Eksi 1 kaldı. Yani değer küçüldü. Şu an hala büyük olan 2. Ve son olarak da x yerine 2 yazıyorum. 2 eksi 3 çarpı bu sefer 2'nin karesi. 2 eksi 3 çarpı 2'nin karesi 4. 2 eksi 3 çarpı 4 12. Bu da eksi 10 çıktı. Bakın bunların içerisindeki en büyük değer bu. Demek ki cevabımız neymiş? 2'ymiş. En büyük eleman 2. Ekran görüntümüzü alıyoruz. F A'dan R'ye tanımlı fx fonksiyonu 2x artı 1 şeklinde veriliyor. F A görüntü kümesi 3, 5 ve 7 olduğuna göre A kümesini bizden istiyor. Yani bu sefer x'leri değil de fx'leri vermiş. Yani bunları vermiş, bizden x'lerin ne olduğu isteniyor. Dolayısıyla 2x artı 1 ilk önce 3'e eşitleyeceğim. Buradan x'i bulacağım. 2x artı 1'e 5'e eşitleyeceğim. Yine buradan x'i bulacağım. 2x artı 1'i 7'ye eşitleyeceğim. Yine buradan x'i bulacağım. Amaç A kümesi. A kümesinde x'ler var. Değer kümesinde de fx'ler var. Ona göre. Şimdi buradan 2x'i yalnız bırakırsam 2x eşittir. 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı. O zaman 2x 2'ye eşitse x eşittir 1 çıktı. İlk elemanımız 1. Şimdi sırasıyla yazalım. Birini bulduk. Buradan 1'i öbür tarafa atarsam 5'ten 1 çıkınca 4 kalacak. Her iki tarafı 2'ye böldüm. X eşittir 2 çıktı. İkinci elemanımız 2. Buradan da 2x eşittir. 1'i öbür tarafa attım. 7'den 1 çıktı 6. 2'ye böldüm. X eşittir 3. Demek ki üçüncü elemanımız da 3'müş. O halde A kümesi 1, 2 ve 3'ten oluşur. Evet, yine ekran görüntümüzü alalım. Bir diğer sorumuz f fonksiyonu A'dan R'ye tanımlı. Fx eşit 2 üssü x eksi 1 fonksiyonu veriliyor. Fa eşittir 3 ve 7 elemanından oluşuyor. Buna göre A kümesini bulunuz diyor. Yine sırasıyla 2x eksi 1'i bu sefer 3'e eşitleyeceğim. X'i bulacağım. 2 üssü x eksi 1'i bu sefer 7'ye eşitleyeceğim. Yine x'i bulacağım.
Hadi bulalım. Eksi 1 öbür tarafa artı olarak giderse 2x eşittir 4 olur. Peki 2x 4 ise 4'ü 2'nin karesi olarak yazıyorduk. Tabanlar eşitse üstler de birbirine eşittir. O zaman x eşittir buradan 2 çıkar. Bakın bununla bu birbirine eşit olmalıdır. O zaman x 2 çıkar. İkinciye bakalım. Eksi 1'i öbür tarafa attık. Artı olarak geçti. 7 1 daha 8. 8 2'nin kaçıncı kuvvetiydi? Üçüncü kuvvetiydi. Evet. X 3'e eşit olmalı buradan. Evet. A kümesini bulun dediğine göre A'nın elemanları 2 ve 3. Evet. Ekran görüntüsünü aldıysak devam ediyorum. Fonksiyonlarda değer bulma. Şimdi örnekle göstereceğiz. R'den R'ye tanımlı bir f fonksiyonu var. Tanımımız fx eşit x eksi 1 bölü 2 şeklinde. Buna göre f eksi 1, f0 ve f2'nin toplamı kaçtır diye soruyor. Ekran görüntümüzü alıyoruz. Hemen çözüme geçelim. Bir fonksiyonun bir noktadaki değerini bulmak için o nokta fonksiyonun kuralında yerine yazılır. O halde x eşittir eksi 1 için fonksiyonda x gördüğüm yere eksi 1 yazarsam f eksi 1 değerini bulurum. Fonksiyonumun kuralı şöyleydi. Fx eşittir x eksi 1 bölü 2. Kural bu. Peki bu kuralda x gördüğüm yere ilk önce eksi 1 yazıyorum. Bakın ne oluyor? Eksi 1, eksi 1 bölü 2. Yani eksi 1, eksi 1 daha eksi 2. Eksi 2'nin yarısı eksi 1'dir. O halde f eksi 1'in aldığı değer eksi 1. İlk değeri bulduk. Yani şuraya yazdığı değer. İkincisi f0'ı buluyorduk. F0 için x gördüğüm yere 0 yazıyorum. 0 eksi 1 bölü 2. 0'dan 1 çıktı. Eksi 1 kaldı. Eksi 1 bölü 2 benim ikinci değerim. Bakın şu <clears throat> bu sefer buraya yazıldı. Daha sonra f2'yi soruyordu. X eşittir 2 için f fonksiyonunda x gördüğüm yere 2 yazdım. 2 eksi 1 bölü 2'den. 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. 1 bölü 2 benim bu üçüncü değerim. Yani o da şu. O halde eksi 1, eksi 1 bölü 2 ve artı 1 bölü 2'yi toplayacağım. Şunlar biri eksi biri artı olduğu için gitti, toplamları 0 olur. O halde bir tek eksi 1 kalır. Benden istenen toplam eksi 1'miş. Hemen not alalım.
Diğer örneğe geçiyorum. F fonksiyonu eksi 3,4 kapalı aralığından R'ye tanımlı. Fx'in kuralı 4x eksi 3 olduğuna göre f eksi 3,4 kapalı aralığındaki görüntü kümesini bulun diyor. Yani burada alacağım x değerleri eksi 3'ten başlayıp 4'e kadar olan bütün reel sayılar olmalı. Şimdi bir sorumuzun ekran görüntüsünü alalım. Çözümlü örnek. Çözümden gideceğim. Fonksiyonun tanım kümesi eksi 3,4 kapalı aralığı olduğundan eksi 3 küçük eşit x küçük eşit 4 olmalıdır. Buradan elde edeceğimiz değer fonksiyonun kuralı olan 4x eksi 3 olmalı. Yani ben bu eşitsizliği buna benzeteceğim. Peki buna benzetirken ne yapmam lazım? X'in 4 katını alacağım. Sonra da 3 çıkaracağım. O zaman burada yapıyorsam o işlemi, burada da aynı işlemi yapacağım, burada da aynı işlemi yapacağım. Yani her tarafı öncelikli olarak 4 ile çarpacağım. 4 ile çarpınca burası eksi 12, burası 16 oldu. Tabii ki ortadaki x 4x oldu. Daha sonra her taraftan 3 çıkaracağım. Bakın her taraftan 3 çıkınca orta taraf benim istediğim kuralı veriyor. Elde ediyoruz. Şimdi sınır değerlerini bulacağım. Eksi 12, eksi 3, eksi 15. 16'dan 3 çıktı, 13. O halde eksi 15'ten başlayacak, dahil olacak. 13'e kadar gidecek, 13'te dahil. Yani benden istenen çözüm kümem eksi 15,13 kapalı aralığı olacak. Evet, görüntü kümemiz eksi 15, 13 kapalı aralığı oldu. Yine ekran görüntümüzü hemen alalım. Birinci sorumuz f reel sayılardan reel sayılara, R'den R'ye. Fx eşit kural 2x eksi 1 olduğuna göre f3 değeri kaçtır diyor. F3 değerini bulmak için x gördüğüm yere 3 yazmam lazım. X'e 3 değerini yazarsam f3 değerini bulurum. O zaman 2 çarpı 3 eksi 1. 2 kere 3 6 eksi 1. O da 5 çıkacaktır. Benden istenen f3 değeri 5'tir.
Evet, aldıysak ekran görüntüsünü diğer örneğimiz. R'den R'ye tanımlı fx eşit x kare artı 1 olduğuna göre f eksi 1 değeri kaçtır? X eşittir eksi 1 için bakalım. X gördüğüm yere eksi 1 yazacak olursam eksi 1'in karesi artı 1. Eksi 1'in karesi artı 1'dir. 1, 1 daha 2 eder. O halde f eksi 1 değerimiz 2'ymiş. Evet. Bir sonraki örneğe geçiyorum. F R'den R'ye tanımlı fx eşit kuralımız ax artı 4. F1, F2, F3'ün toplamı da 24 olduğuna göre a kaçtır diyor. Yani F1, F2, F3 bana verilmiş. Kaç olarak verilmiş? 24 olarak. Peki F1 neye eşit? F2 neye eşit? F3 neye eşit? Bunları bir toplayalım. 24'e eşitleyelim. F1 x gördüğüm yere 1 yazarsam, bakın x yerine 1 yazarsam burası a artı 4 olur. Bu birincisi. Artı bu bakın F1. Gelelim F2'ye. X yerine 2 yazarsam 2a artı 4. 3 yazarsam 3a artı 4. Toplayalım bunları. Bakın kaç tane a olacak? 3, 5, 6 tane a. 6a. 3 tane de 4'ün toplamı 12. Peki bu toplam kaça eşitti? 24'e. 12'yi 24'ten çıkarırsak 6a yalnız kalacak. Yani 12 eşittir 6a olacak. O zaman 12'yi 6'ya böldüğümde a'yı bulabilirim. 12 bölü 6'dan a eşittir 2 çıkacak. Demek ki benden istenen a değeri 2'ymiş. Ekran görüntümüzü alalım. Bir sonraki sorumuz f eksi 2 5 kapalı aralığından reel sayılara tanımlı fx fonksiyonumuzun kuralı 3x artı 5 olduğuna göre f eksi 2,5 kapalı aralığının görüntü kümesini bulunuz diyor. Yine tanım kümemizin eksi 2 ila 5 aralığında olduğunu söyleyebilirim buna.
Peki tanım kümemiz buysa görüntü kümemiz de o zaman 3x artı 5'lerden oluşacak ki burayı 3x artı 5'e benzeteceğim. Önce 3 ile çarpacağım her tarafı. Bakın eksi 2 şöyle yazıyorum. Şöyle biraz aralıklı yazayım. Her tarafı 3 ile çarpacağım. Kırmızıyla göstereceğim. Çarpı 3, çarpı 3, çarpı 3. Öncelikle her tarafı 3 ile çarptım. Yani eksi 6 küçük eşit 3x küçük eşit 15. Daha sonrasında da 5 ekleyeceğim. Her tarafa 5 ekliyorum. Yani eksi 6, şöyle 3x, şöyle 15. Bunu da yine kırmızı ile göstereyim. Hatta mavi ile göstereyim bu sefer. 5 ekleyelim. 5 ekleyelim. 5 ekleyelim. Yani her tarafa 5 ekliyorum. Eksi 6, 5 daha eksi 1. Burası tamam. 3x artı 5. Burası da 15, 5 daha 20. Aralığımız ne oldu? Eksi 1,20 kapalı aralığı oldu. Demek ki benden istenen f eksi 2,5 görüntümüz eksi 1,20 olacakmış. Evet. Ekran görüntümüzü alalım. Dersimizin son örneğine geçiyorum. Şimdi f A virgül B kapalı aralığından eksi 2,6 kapalı aralığına tanımlı fx fonksiyonunun kuralı 4x eksi 2 olduğuna göre f fonksiyonunun tanım kümesi bizden isteniyor. Kuralımız 4x eksi 2. Eksi 2,6 aralığı tanımlı. Yani eksi 2 küçük eşit 4x eksi 2 küçük eşit 6 olacak. Bu sefer bakın dikkat ederseniz buradan değil buradan aldım. Yani fonksiyonun görüntü kümesinden seçiyorum burayı. O halde x'leri bulacağız. Yani buradan x'leri elde etmeye çalışacağım. Şimdi öncelikli olarak her tarafa 2 eklersem eksi 2 artı 2. Burada da 4x eksi 2 artı 2. Burası da 6 artı 2. Bakın şu eksi 2 artı 2 gitti. Ortada sadece 4x kaldı. Eksi 2, 2 daha 0. 6, 2 daha 8. Sonra her tarafı 4'e böleceğim bakın. Bunu da 4'e bölüyorum. Bunu da 4'e bölüyorum. Bunu da 4'e bölüyorum. Niye? X'i yalnız bırakmak amaç. Bunlar 4'ler gidince x ortada yalnız kaldı zaten. O halde 0'ı 4'e böldüm 0, 8'i 4'e böldüm 2. O halde A kümesinin elemanları ne olacaktır? Yani A virgül B'nin eşiti 0,2 kapalı aralığı olacaktır. Evet, fonksiyonlarda değer bulma ile ilgili yaptığımız ilk kısım örnekler bu kadar. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.